Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüntü çizimlerinde kalmıştık. Şimdi cisim nerede? Odakla merkez arasında. Evet. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsünü çiziyorum. Zaten ben çizerken ezberleyeceksinizdir diye düşünüyorum. Paralel çizdim. Bak hep aynı şeyi yapacağım şeker. Paralel çizdiğim odaktan yansır. İkinci ışın, odağa çizdiğim ışın da asal eksene paralel yansır. Evet, ışınların kesiştiği yer buldum. Birleştir asal eksenle, şapkayı da gel buraya yaz. Şapkadan gönderdiğim için görüntülerin kesiştiği yerde arkadaşlar şapkayı yazdım. Hadi görüntünün özelliklerini yazalım. Nerede oluştu? Merkezin dışında. Merkezin dışında oluşur. Peki gerçek mi sanal mı? Hocam aynanın önünde. Gerçek. Peki düz mü ters mi? Baksana cisim yukarı, görüntü aşağı bakıyor. Ters. Peki boylarını karşılaştır hadi. Cismin boyu daha küçük, görüntünün boyu daha büyük gördüğünüz gibi. Cisimden daha büyük çıktı arkadaşlar. Daha büyük çıktı. Evet. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü nerededir dediğinde bu dört özelliği bilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Şimdi dördüncü çizimimdeyim. Arkadaşlar cismi bu sefer artık odağa getiriyoruz. Odaktaki cismin görüntüsü nerededir diye soruyor. Odaktaki cismin görüntüsü nerededir? Çizelim de bulalım. Paralel çizdiğim şekerciğim odaktan yansır. Şimdi ikinci ışını hep nereye çiziyordum? Şu kırmızıları. Hep odağa çiziyordum değil mi? Şimdi burada odağı çizemezsiniz, aynaya çarpmaz. O zaman diğer bir ışın. Nedir diğer bir ışın? Tepe noktasına. Tepe noktasına çizdiğim ışın çift okla gösterdim. Aynı açıyla tekrar geri yansıyordu. Aynı açıyla tekrar geri yansıyacak. Arkadaşlar biz ne demiştik? Işınlar kesişirse görüntü oluşur demiştik. Ama burada şu mavi ile şu kırmızı ışın birbirine paralel. Paralel doğrular nasıl kesişecek? Kesişmez değil mi? Aslında biz bunu kesiştiriyoruz. Fizikte şöyle diyoruz. Paralel ışınlar sonsuzda kesişir diyoruz. Sonsuzda. O zaman odaktaki cismin görüntüsü nerededir diye sorarsa sonsuzdadır deriz ve ağzımızı kapatırız arkadaşlar. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Artık düz müdür, ters midir, ne kadar büyüktür, küçüktür yorum yapamıyorum. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Ve beşinci durum, aman dikkat. Beşinci durum önemli bizim için. Diğerleri de önemli tabii ki.
Şimdi cisim nerede bu sefer? Bakayım hocam. Cisim bu sefer odakla tepe noktası arasında. Odakla tepe noktası arasındaki cismin görüntüsü nerede oluşur dedi. Hadi görelim. Paralel çiziyorum. Paralel çizdiğim odaktan yansır. İkinci ışını çizeceğim. Odağı yine çizemiyorum. Niye? Aynaya çarpmaz. Nereye çizecektim? Tepe noktasına arkadaşlar. Tepe noktasına çizdiğim ışın aynı açıyla geri yansıdı. Aha. Işınlar yine kesişmedi. Işınlar kesişmedi ama birbirine paralel de değil. Ve paralel olmuyorsa bir yerde mutlaka kesişecekler. Kendileri kesişmiyor ama izlerseniz uzantılarının kesiştiğini görürsünüz. Bakın kendileri kesişmiyor, uzantıları kesişiyor. Peki kesiştiği noktayı asal eksenle birleştir. Şapkayı da gel buraya yaz. Hadi, hadi görüntünün özelliklerini söyleyelim. Cisim odakla tepe noktası arasındaysa görüntü artık sanaldır. Çünkü aynanın arkasında. Düz müdür, ters midir? Sevgili arkadaşlar, cisim yukarı bakıyor, görüntü de yukarı bakıyor. O zaman düzdür, düz. Peki boylarını karşılaştırın. Çizim güzel oldu. Cismin boyu daha kısa, görüntü boyu daha uzun oldu arkadaşlar. Cisimden büyüktür dememiz gerekiyor. Cisimden büyüktür dememiz gerekiyor. Biz ne yaptık? Biz aynanın önündeki cisimlerin görüntülerinin nerede olduğunu bulmaya çalıştık. Bulduk da arkadaşlar. Ve şunu mu gördük? Bakın gerçek olan görüntülerin hep ters olduğunu gördünüz. Bak. Gerçek olanlar her zaman ters. Ama sanal olanlarda ne oluştu? Düz oluştu. Gerçek görüntüler ters oluşur, sanal olan görüntüler düz oluşur. Evet, şimdi bu 5 tane çizimi isterseniz şurada şöyle kısaca bir tekrar edebiliriz. Kısa tekrarını yapacağım. Şuraya odak, şuraya merkez dedim. Şimdi arkadaşlar yardımcı ışın çiziyorum. Yardımcı ışın nedir biliyor musun? Paralel çizdiğin ışın sana yardım eden ışındır. Paralel çizdiğin ışın odaktan yansırdı. Bak şimdi bize nasıl yardım edecek. Ne demiştik? Merkezin dışındaki cismin görüntüsü nerede oluşur? Bakayım. Merkezin dışındaysa odakla merkez arasında. Odakla merkez arası. İşte görüntü bir burada. Devam. Merkezdeki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? Merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde ve ters oluşur. Tam altında. Peki devam ediyorum.
Odakla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? Bakayım. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışında oluşuyor arkadaşlar. Peki devam. Odaktaki cismin görüntüsü nerede oluşur? Bakayım. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Sonsuzu şöyle gösterelim mi? Sonsuz. Peki odakla tepe noktası arasındaki cismin görüntüsü nerededir? Bakayım. Odakla tepe noktası arasındaki cismin görüntüsü artık aynanın arkasındadır. Yani bunu uzattığım zaman görüntünün burada olduğunu görmüş oldum. Değil mi? Bakın bir şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bir şeyi görmenizi sağlıyorum. Bak şimdi. Cisim aynaya yaklaştıkça ne oldu? Odağa kadar olan kısımla ilgili. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaştı ve boyu büyüdü arkadaşlar. Cisim yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşır ve boyu büyür. Evet. Ne zamana kadar olan kısım bu? Odağa kadar olan kısım. Peki odaktan sonra ne olur arkadaşlar? Mesela şuraya siz cisim 6'yı çizerseniz görüntünün de şurada olduğunu görürsünüz. Yani mantık şu. Şimdi cisim kısa, görüntü uzun kalmıştır. Şimdi cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşacak ve tam ayna üzerinde boylar eşitlenecek. Ne demek istedi yani hoca size? Odaktan sonra cisim yaklaştıkça görüntü de yaklaşıyor ve boyu giderek küçülüyor demeniz gerekiyor. Evet. Yani siz şuradaki 5 ışının özelliğini şu nokta görebilirsiniz. Evet, görebilirsiniz. Peki bir de tümsek aynada görüntü çizimi yapabilir miyiz? Evet. Tümsek aynada görüntü çizimi nasıl yapılır? Şimdi çukur ayna biraz karışıktı. Orada 5 tane ışın vardı ama tümsek ayna hiç karışık değil. Bir tane görüntü çizimi var. Hemen anlatmaya çalışıyorum. Şöyle çizdiniz. Evet. Cisim diyelim ki burada.
Bu cismin görüntüsü nerededir diye sordu. Biliyorsunuz odak noktası burası, merkez noktası burası. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar iki tane ışın gönderiyorum. Dikkat. Paralel çizdiğim uzantısı odaktan geçecek. Uzantısı odaktan geçecek. İkinci ışınımı çiziyorum. Tepe noktasına çizdiğim aynı açıyla geri yansıyacak. Biri mavi, biri kırmızı aynadan yansıyan iki ışın. Kendileri kesişti mi? Hayır. Kendileri kesişmedi ama uzantıları kesişti. Evet. Ne demiştim şekercim? Uzantılar kesişiyorsa görüntü sanaldır demiştik. Gerçekten öyle oldu. Asal eksenle birleştirdik. Şapkayı buraya yazdık. Hadi görüntü özelliklerini yazalım. Nerede oluştu aynanın? Arkasında. Yani görüntü sanaldır. Bu bir. Sanal olanlar arkadaşlar hep düz değil miydi? Bakın cisim yukarı bakıyor. Görüntü de yukarı bakıyor. O zaman görüntü düzdür. Peki cismin boyuyla görüntünün boyunu karşılaştırın. Aa, cisim büyük, görüntü daha kısa kaldı değil mi arkadaşlar? O zaman görüntünün boyu küçüktür. Bu. Çukur aynada 5 tane görüntü çizimi var. Ama tümsek aynada sadece bir tane görüntü çizimi vardır. Çünkü tümsek aynada görüntüler her zaman sanal, her zaman düz, her zaman cismin boyundan daha küçüktür. Peki nerededir? Nerededir biliyor musun? Odakla tepe noktası arasındadır. Her zaman odakla tepe arasındadır dememiz gerekir arkadaşlar. Her zaman odakla tepe noktası arasındadır. Mesela gelin bunun için de bir not yazalım. Şurayı silelim artık. Evet. Tümsek ayna için bir not yazacağız. Şöyle çizdim. Yardımcı ışın çizeceğim. Yardımcı ışın. Neydi yardımcı ışın? Paralel çizdiğiniz ışınlar size yardım eden ışınlardır. Paralel çizdiğiniz ışınlar uzantısı odaktan yansır. Şimdi, evet. Şimdi şuradaki bir cismin görüntüsü nerededir? Az önce gördük. Buradaki cismin görüntüsü odakla tepe noktası arasında düz ve cismin boyundan küçük çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Cisim uzun, görüntü kısa.
Cisim aynaya yaklaşacak. Cisim aynaya yaklaştıkça ne olur biliyor musunuz? Tam ayna üzerinde cisimle görüntü boylarını eşitler. Yani böyleydi. Cisim yaklaştıkça görüntü de yaklaşacak ve boylarını eşitleyecekler. Yani ne demek istedim hocam? Şuraya ben cisim 2 yazarsam görüntü 2 de aynaya yaklaşır ve boyu büyür. O yüzden cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır, yaklaşır ve boyu büyür. Yorum sorularında bize çok yardımcı olacak olan iki tane not. Lütfen izleyelim, tekrar tekrar anlamaya çalışalım arkadaşlar. İzleyelim ve anlamaya çalışalım. Evet. Şimdi birkaç özel durumdan bahsedeceğim. Sonra da dersimizi bitireceğiz. Özel durumlar. Özel durumlar. Özel durumlar şöyle, mesela çukur aynada özel durum şu. Burası cisim, odak, burası merkez. Şurada bir cismimiz var. Bu cismin görüntüsü neredeydi? Şimdi bunu biraz büyük çizeyim. Evet. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasındadır. Şimdi özel durumdan kastım şu. Cismin aynaya olan uzaklığı eğer 3 tane odaksa, 3F arkadaşlar, 3 tane odak uzaklığıysa görüntünün aynaya olan uzaklığı 1,5 F'tir. Yarısı. Cismin aynaya uzaklığı 3F ise görüntünün aynaya uzaklığı 1,5'tur. Nereden geldi biliyor musun? Şimdi burada çok kolay bir formülümüz var. NF bölü N-1. Şuradaki DG ne hocam? Görüntünün aynaya uzaklığı demek bu. Görüntünün aynaya olan uzaklığı demek. İpucu veriyorum bu arada. Kolay bulmanın yolunu veriyorum. NF bölü N-1. Ne demek bu? 3F'teki cismin görüntüsünü arayacağız. Yani size diyor ki N yerine 3 yazın. Şimdi N yerine 3 yazdığınız zaman 3'ten 1 çıkardığınızda 2 olmaz mı? Yani görüntünün aynaya uzaklığı 3 bölü 2. 3 bölü 2 ne demektir? 1,5'tur. Yani cismin aynaya uzaklığı 3 ise görüntünün aynaya uzaklığı 1,5'tur. Bu her zaman böyledir. O zaman şu anlama gelmez. O zaman hocam 6F'teki cismin görüntüsü de 3F'tedir diyemezsiniz. Buradaki formülde yerine yazacaksınız. Mesela bunun tersi doğru. Şöyle olsaydı Evet. Cismin aynaya uzaklığı 1,5 F olsaydı o zaman da görüntünün aynaya uzaklığı bu sefer 3F olurdu. N yerine 1,5 yazarsanız görüntünün aynaya uzaklığının 3F olduğunu görürsünüz. 3F'teki 1,5'tadır. 1,5'taki de 3'tedir. Bir tane daha özel durum var çukur ayna için. O da şu. Peki cismin aynaya uzaklığı F bölü 2 ise F bölü 2 ne demek? Odaktan küçük, odağın yarısı. Arkadaşım N yerine 1 bölü 2 yaz. Yani F bölü 2, 1 bölü 2 F. N yerine 1 bölü 2 yazdığın zaman cevabın eksi F olduğunu göreceksin. Eksi F ne demek? Demek ki görüntü arkadaymış, eksi çıkıyor ve F kadar uzaktaymış. F bölü 2'deki cismin görüntüsü F'tedir. Evet. Şimdi bu çukur ayna için özel durum. Çukur. Bu da çukur ayna için özel durum. Bu da çukur ayna için özel durumdur. Bir durumda tümsek ayna için var. Tümsek ayna yazık. Orada yine bir durum var. Şöyle cismin aynaya uzaklığı F ise F'teki cismin görüntüsü nerede oluşur? Ben biliyorum ki tümsek aynada görüntü her zaman aynanın arkasında oluşuyor. Şimdi buradaki formül de şu. NF bölü N artı 1. N artı 1. Çukur aynada eksi 1. Eksi 1. Tümsek aynada artı 1. F'teki cismin bunun katsayısı 1 değil mi? N yerine 1 yaz. N yerine 1 yazarsam VG ne çıkar biliyor musun? F bölü 2 çıkar arkadaşlar. Yani F'teki cismin görüntüsü F bölü 2'dedir. Çukur ayna için 3 özel durum, tümsek ayna için bir tane özel durum var. Şuradaki formülleri bilmek zorunda değilsiniz ama özel durumlardan sorularımız gelir. Son olarak da boyları hakkında bilgi veriyorum ve dersimi bitiriyorum. Şimdi 3 F'teki cismin boyu h kadarsa 1,5 F'teki cismin boyu h bölü 2 kadardır. Yani aynaya uzaklıklar oranı boylar oranına eşittir. 3'e 1,5 arasında 2 kat oran varsa boylar arasında da 2 kat oran vardır. Şuna bakayım. 1,5 F'teki cismin boyu h ise 3 F'teki cismin boyu 2H'tır. Bakın 1,5 ile 3 arasında 2 kat ilişki var arkadaşlar. Şuna baktım.
F bölü 2'deki cismin boyu h kadarsa F'teki cismin boyu, görüntünün boyu 2h kadardır. Son duruma baktım. F uzaklığındaki cismin boyu h kadarsa F bölü 2 bunun yarısıdır. O zaman burası h ise burası da h bölü 2'dir sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi konumuz bitti. Ne anlattım ben size? Küresel aynalar, çukur aynalar ve tümsek aynaları anlattım. Aslında çok şey anlattım ama hep benzer şeyleri anlattım. Mutlaka tekrar etmek gerekiyor. Hiç zor olan bir konu değil. Özelliklerini bilirsek, ışınları kendimiz deftere, kalemimizle çizersek anlamak çok daha kolay olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bayram dönüşü inşallah tekrar yüz yüze geldiğimizde konuları tabii ki tekrar edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ama bayramda da bayağı bayağı bir tekrar yapmamız gerekiyor. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek